Era S M on dokuz Rapido çıkarılabilir plakalı ızgaralı tost makinesi. Isıya dayanıklı ergonomik tutma sapı, dik konumda muhafaza özelliğiyle mutfağınızda yer kaplamıyor ve baskı sağlayarak tost yapmanın kolaylığını, rahatlığını sunuyor. Yapışmaz yüzey kaplamalı pişirme plakalarını kolayca söküp takabilir, elde veya bulaşık makinesinde yıkayabilirsiniz. yüz seksen derece açılabilen maksimum ızgara alanı sayesinde mangal tadında et, balık, tavuk, sebzeler yapabilirsiniz. altı dilim tost ekmeğini aynı anda alabilen geniş pişirme yüzeyi sayesinde bir ısıtmada çok kişiye rahatlıkla tost yapabiliyor. Sıcaklık seviyesini üç kademeli olarak ayarlayarak ısıyı kontrol edebilirsiniz. bin sekiz yüz watt gücüyle çabuk ısınan plakalar sayesinde istenilen pişirme hızına ulaşır. En fazla beş dakikada incecik tostlar, hamburger ve sandviçlerinizi hazırlayabilirsiniz. Rapido ile çıtır çıtır tostlar ve unutulmaz kahvaltı sofraları.